João Palhinha'yı transfer eden Tottenham, Yves Bissouma'yı göndermek için harekete geçti. İngiliz ekibi, orta saha rotasyonunda yaşanan gelişmeler sonrası Malili yıldızı satış listesine koydu. Oyuncuya Premier Lig'de en ve Fenerbahçe'den teklif geldi. bir beş. Tottenham'da orta saha rotasyonunda önemli değişiklikler yaşanıyor. Kuzey Londra temsilcisi, Fulham'dan João Palhinha'yı transfer ederek orta sahadaki rekabeti güçlendirdi. Bu hamlenin ardından ise gözler takımdan ayrılacak isimlere çevrildi. Ki beş İngiliz basınına göre kulüp, iki bin yirmi altıya kadar sözleşmesi bulunan Yves Bissouma'yı bu yaz kadrodan çıkarmayı planlıyor. Şu beş Spurs yönetimi, yirmi yedi yaşındaki Malili futbolcu için on beş milyon euro bonservis bedeli belirledi. Kulübün bu kararı sonrası birkaç takımdan somut ilgi geldiği belirtiliyor. dört beş özellikle West Ham United'ın oyuncuya resmi teklif yaptığı aktarılırken, sürpriz bir talip de Türkiye'den çıktı. Fenerbahçe'nin de Bissouma için devreye girmesi bekleniyor. Sarı lacivertliler, tecrübeli orta saha oyuncusunu Avrupa Kupaları ve lig mücadelesinde kilit bir parça olarak görüyor. beş beş Bissouma, geçtiğimiz sezon Tottenham'da zaman zaman ilk on birde yer alsa da istikrarlı bir performans sergileyemedi. Sakatlıklar ve teknik değişiklikler nedeniyle forma süresi dalgalı seyreden oyuncu, Premier Lig'deki yoğun rekabetten uzaklaşarak yeni bir sayfa açmak istiyor.